Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üzücü bir haberim var ama birazcık da iyi bir haberim var arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef ki e, üzücü haberim e, yer çekimi güncellemesi bitiyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar mutlu bir haberim var. Volts kazandı. E, gördüğünüz gibi e, her zaman gibi Volts kazandı arkadaşlar. Maksimum yüz oldu. Ve Flame de doksan dokuz oldu. Ee, şey ise Leaf ise doksan yedi oldu arkadaşlar. Yani e, Volts kazandı ve bize Volts kazandığı için bir kupa verdiler arkadaşlar Volts tutanlara. Şöyle ben şimdi göstereceğim size o kupayı. Şurada ben bir yatak odama koymuştum. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi iki bin yirmi beşin e, yer çekimi kutu, e, kupası. Bu da böyle bir kupa arkadaşlar. Ama bunu daha önceden almıştım ben. Başka bir şey de. Bunu yeni aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana bunu bedava verdiler Volts kazandığı için. Şimdi arkadaşlar bugün ise e, mutlu bir haberim daha var. Arkadaşlar yaz güncellemesi geldi. Ay, yaz güncellemesi geldi derken geliyor. E, bu güncellemenin bitmesine son üç gün bir saat kaldı. Yani ya, e, yaz güncellemesinin gelmesine çok az kaldı arkadaşlar. Ve yaz güncellemesine hazırlık videosu çekiyorum ben bugün. Ve arkadaşlar size üzücü bir haberim daha var. Ben tüm petlerimi şey yaptım. E, takas hesabıma aktardım değerli petlerimi. Sebebi bu hesabıma birisi girdiğinden şüpheleniyorum. Çünkü hani mesela dün ben bu evi çıkarmıştım. Sonra kapatmıştım oyunu. Bir an karşımda bu ev çıktı. Üstüm başım değişikti. Yani biraz şüpheleniyorum belki bu hesabıma biri giriyor, giyiyor olabilir diye. O yüzden e, şey biraz şüphelendiğim için e, tüm değerli petlerimi takas hesabıma verdim. Takas hesabımı kurtardım biliyorsunuz ki. E, çalınmıştı o da. Hatta Ali bile biliyor arkadaşlar. Çalındı. Yemin ederim çalındı. E, şöyle üf, ilk defa böyle bir şey yaşadım yani. İkincisinde yaşamak istemediğim için ve petlerimi de kaybetmek istemediğim için arkadaşlar e, tüm değerli petlerimi oraya koydum. Yani değersiz petlerim bu hesapta. Ama eğer bu hesabı da kurtarabilirsem geri şey yapacağım. Arkadaşlar yani eğer bu hesabı da kurtarabilirsem değerli petlerimi yine bu hesaba aktaracağım. Şimdi o zaman arkadaşlar e, kıyafetlerle başlayalım. Yaz güncellemesine hazırlanıyoruz biliyorsunuz ki arkadaşlar. O yüzden yaza uygun böyle sıcak croplar gibi bir şeyler giyebiliriz. Böyle göbeği açık bir şeyler giyebiliriz. Çünkü çok sıcak olacak hava biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ve makyaj da çok olmaması lazım bence. Arkadaşlar bence yüzümüz böyle olsun. Ben hep bu yüzü kullanıyorum çünkü. Yani bence Yoldaş takmayalım. Gerek yok. Saçımıza geçelim arkadaşlar. Saçlarımız bence kesinlikle açık olmamalı. Sebebi çünkü yaz güncellemesi ve sıcak arkadaşlar. Bu sıcakta e, eğer saçımızı açık bırakırsak aynı örnek şu gibi e, çok terleriz. O yüzden böyle tepeden toplanmış bir şey istiyorum. E, şu olabilir. Bu olabilir. Ben hep bunu kullanıyorum. O yüzden belki bu olabilir arkadaşlar. Ama benim gerçek hayattaki sa- saçım biraz kısa. O yüzden böyle de olabilir. Bilemedim. Ee, bir tane daha saç biliyorum. Şu da olabilir ama yani biraz daha güzel saç bence gerek bana. O yüzden aa bu çok tepeden toplanmış, bakar mısınız? Yok ya, bu da olmaz. Belki bu. Ya arkadaşlar ben şu ve şununla çok arada kaldım. Sizce hangisini seçeyim? Yorumlara yazın. Ne bir değişiklik olup bunu mu seçsem acaba? Yoksa bunu mu seçsem? Arkadaşlar ben bir değişiklik yapıp hayatımda hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Ve bunu seçeceğim. Seçsem mi ya? Yok arkadaşlar, benim saçım artık bu. Yani bu güncelleme bitene kadar saçım bu olacak arkadaşlar. Yaz güncellemesinde kıyafetler gelir umarım. O yüzden yaz güncellemesinde kıyafetlerimi değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi bakalım, bu olabilir çünkü göbeği açık crop. Arkadaşlar bu da olabilir. Bu çok güzel görünüyor. Ee, ama bu kış güncellemesine geldiği için olmaz bence. Arkadaşlar bu da olabilir. Bu da olabilir. Çok fazla göbeği açık şeyim var benim. Bu da olabilir. Ama üstüne hırka bence almasın ya. Yok, gerek yok. Aa, şöyle bir şey olabilir mesela. Çok güzel görünüyor. Aa! Arkadaşlar bu çok yaz için uygun bir şey. Ama bence başka bir şeyler daha giyebiliriz. Mesela şu da olabilir. Bu çok yaza uygun bir şey. Zaten bu yaz güncellemesine geldi diye biliyorum. Ee, şu da aynı şekilde olabilir ve bu da olabilir. Yani sürekli bir sürü benim göbeği açık şeyim olduğu için mesela bu da olabilir. Bu da olabilir. Bunlar kolsuz olduğu için olabilir arkadaşlar. Ama bir arkadaşlar ben bir şeyle bir şeyin arasında çok kaldım. Sizce hangisini seçmeliyim, yorumlara yazın. Bu ama arkadaşlar yoksa bu mu? Şimdilik ben bunu seçeceğim. Aa, bir dakika. Bu da olabilir de bir dakika. Ben bir şey gördüm. Oo, bu da olabilir arkadaşlar. Ama ben bunu çok uyumlu gördüm ya arkadaşlar. Yaza. Ama hırka biraz kalın mı? Bence biraz kalın. O yüzden biz yani yaza uygun bunu bence kullanabiliriz. Arkadaşlar gece beni sivrisinek yemiş. O, o, o kadar kaşınıyor ki hep kaşımak istiyor canım. Evet arkadaşlar, bunun uzun eteği vardı diye biliyorum. Ama yani uzun etek istemiyorum ben. Çünkü istemem yani. Çok sevimli durmuyor gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şimdi ben bunu kullanmak isterdim ama bu kış eteği. O yüzden bu da olabilir belki. Belki bu da olabilir. Çok zarif duruyor bu. Ama mesela bu da olabilir ama çoraplar biraz kalın gibi gördü, geldi gözüme. Hmm, yok bu da olmaz. Bu çok kalın gibi görünüyor. Ee, bakalım bakalım. Arkadaşlar yaz güncellemesi gelecek mi bilmiyorum tam olarak ama bence gelecek ya. Gelmezse de değiştiririz. Ne yapalım? Bir bacaklarım bir garip hale mi gelmiştir arkadaşlar? Neyse. Ee, bence bunu yapalım. Bu da olabilir ama ben bunu yapmak istiyorum. Bir dakika bakalım başka var mı? Şort da olabilir arkadaşlar aslında. Çok şık duruyor bu şort da. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Bak, bak bu çok güzel durdu aslında. Aa bu da güzel durdu. Şimdi bilmiyorum hangisini seçsek arkadaşlar. Bu mu bu mu? Bu mu bu mu bu mu? Hangisi? Bence bu ya. Ya arkadaşlar ben şununla şunun arasında çok kaldım. Sizce hangisi? Aa bir dakika ya. Bu sanki çok böyle yazımsı bir şey değil gibi. Bacaklarımıza yaprak falan sürülmüş. O yüzden bence bu. Ben bunu seçtim arkadaşlar. Hem yani biraz bedava kombin gibi bir şey yapıyoruz sanki. Herkesin yapabileceği gibi bir şey yapıyoruz. Ee, ben öyle yapmaya çalışıyorum. Şu da olabilir. Ama yani şimdi yer çekimi güncellemesi bitiyor. Ne yapacağım onu ya? iki bin yirmi altının yer çekimi güncellemesine bakacağız artık. Belki yer çekimi güncellemesi gelmeyebilir iki bin yirmi altıda arkadaşlar. Bilemeyiz. Gelmeyebilir. Hep yer çekimi güncellemesi gelecek hali yok arkadaşlar. Ama yani ben yer çekimi güncellemesi iki bin yirmi altıda gelirse sevinirim yani. Çünkü ben yer çekimi güncellemesini gerçekten çok seviyorum. Hoşuma gidiyor yani yarışlar marışlar çok güzel oluyor. Ya şapka değil de bence kulaklık falan takayım ya. Çünkü benim hiç bununla uyumlu bir şapkam yok. Aa şu hmm, yok. Yok. Yok ya. Hiç uymadı. Ay hiç uymadı ya. Ay bu kadar mı uymaz? Ay. Hiç uymuyor ya. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Aa bu çok güzel durdu. Ben bunu yapacağım arkadaşlar. Tamam. Küpe de takacağım. Küpe olarak şu yıldızlı küpe bence şık duruyor arkadaşlar. Ee, eldiven yani bu yazda eldiven bence gerek yok. Ayakkabı bence de ayakkabı tabii ki kullanacağız da böyle bir kısa ayakkabı olsun. Çünkü hani bence terlik bile olabilir artık. Çünkü yaz geldi yani. Bence bu.
Biraz topuklu ama olsun ya. Arkasını ben çok seviyorum bu topuklu şeyin. Şu terlik de olabilir ama bence bu kombine terlik uymadı. O yüzden ben şunu seçiyorum arkadaşlar. Tamam. Gözlük. Güneş gözlüğü olabilir. Şöyle. Oo, bombayı patlattık mı? Bence patlattık. Oo, çok güzel oldu arkadaşlar. Ve çantamız bence bu. Ya da bu da olabilir. Ama bu çok mu önünü kesti ya? Bence bu ya. Aynen. Evet arkadaşlarım, şimdi ben bunu kaydediyorum hemen. Şu pizzacıya asla hiçbir yeri kaydetmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü onu ben çok zor yaptım. Şimdi durun. Nereye kaydetsem? Şu saçma olmuştu. O yüzden bunu kaydedeceğim. Bakar mısınız arkadaşlar? Tam bir yaz güncellemesine hazırlandık gibi duruyor. Çünkü resmen yani bunu kışta giyer misin? Giymezsin. İlkbaharda giyer misin? Belki. Sonbaharda giyer misin? Giymezsin. Ama arkadaşlar en uygun neresi? Yaz. Bunu yazda giyersin arkadaşlar böyle bir kombini. Ne kadar güzel oldu değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar kombinimi beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, e, eğer beğendiyseniz yorumlara e, şey yapın. Beğendim yazın. Ben de hepsini kalplerim arkadaşlar. Yani pet seçmiyorum. Çünkü değerli petlerimi oraya şey yaptım biliyorsunuz ki. O yüzden ne seçsem elime? Yelpaze tabii ki arkadaşlar, sıcaklıktan ölüyoruz. O yüzden yelpaze. Arkadaşlar sıcaklıktan ölüyoruz. O yüzden yelpaze kullanıyoruz. Kesinlikle yelpaze. Ve arkadaşlarım üstü açık araba. Vay canına. Huu! Arkadaşlar bence çok havalı olduk ya. Bence bu üstü açık araba daha güzel. Evet arkadaşlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz e, güncellemeye hazırlanıyorum videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar hoşça kalın arkadaşlar.